İstanbul'un deniz taksileri için geri sayım başladı. Beşi elektrikli olmak üzere elli deniz taksi yapılması planlanıyor.
Haliç Tersanesi'nde deniz taksilerinin üretim çalışmaları tamamen yerli ve milli olarak devam ediyor. Toplamda elli tane üretilecek ve sekiz tanesi de Ekim ayı içinde hizmete başlayacak.
Deniz taksilerimiz on kişilik olacak. Hızlı bir yerden bir yere hızlı ulaşım gerektiği zaman onu sağlayabileceğiz.
Deniz yolu en hızlısıdır mı diyorsunuz?
Kesinlikle deniz yolu en hızlısıdır İstanbul'da.
Yelkovan, Kırlangıç, Saka ve diğerleri. Her bir deniz taksinin farklı adı var. Turkuaz rengini ise yapılan anketle İstanbullular seçti. Proje mega kentin trafiğini rahatlatmak amacıyla başlamış ve sekiz taksi denize indirilmişti. Son olarak ücret tarifelerinin belirlenmesi için toplantı yapıldı. Deniz taksiler artık hizmete hazır.
Biz de şu an deniz taksisiyle kısa bir deneme sürüşüne çıktık ve mavi suların üzerindeyiz. Peki bu yolculuğun maliyeti ne kadar olacak? Tarifeler yüz liradan açılacak ve gidilen her mil başına ücret artacak.
Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin aldığı karara göre Üsküdar-Beşiktaş arası yüz liradan başlayacak. Kadıköy-Beylerbeyi seferleri üç yüz altmış bir, Bostancı Büyükada arası ise üç yüz yetmiş bir lira olacak. dört mile kadar yapılan yolculukta mil başına yetmiş beş lira eklenecek. Paylaşımlı modele geçilinceye kadar ücret ortak ödenmeyecek.
Daha sonra e, Şubat ayından sonra planlamalarda dolmuş modeline geçildiği zaman içeride bölüşme olacak.
Deniz taksiler toplu taşımanın ulaşamadığı yerlerde de hizmet verecek. Geliştirilen mobil uygulama ile doksan sekiz farklı noktadan yolcu alabilecek. Bu sayede hem araç trafiğini rahatlatacak hem de deniz yolu kullanımını artıracak.
Aplikasyon üzerinden bize bildirim gelecek. E, şu noktadan şu noktaya gideceğimiz istikamet belli olacak.
Yerli deniz taksiler aynı zamanda çevre dostu olarak tasarlandı. Mil başına üç litre yakıt tüketecek. Elektrikli modelleri içinse çalışmalar sürüyor.
Yakıt tüketimi e, diğer teknelere nazaran, büyük gemilere nazaran daha az olacak. Yani makinelerimiz gayet e, kuvvetli. Hani deniz taksi yirmi bir mil deniz miline ulaşacağız.